Bilgisayarda C diskini ikiye bölmek için şu adımı uyguluyoruz. Bilgisayarın üzerinde sağ tuş yapıyoruz. Yönete giriyoruz. Daha sonra açılan pencerede disk yönetimini seçiyoruz. Buradan C'nin üzerinde sağ tuş yapıp birimi küçült diyoruz. Şimdi burada ben elli gigabayt ayıracağım. O yüzden buraya elli bin yazıyorum. Ve küçült diyorum. Bakın şu anda bölüm oluştu. Sağ tuş yapıp yeni birim diyorum. Sonraki diyorum. Sonraki deyip tekrar ileri ve son diyorum. Şu anda diskimi ikiye bölmüş oldum. Bakın gördüğünüz gibi elli gigabaytlık kısım ayrıldı.